Da gelip Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyarak, kutsal kitabımızdan, mukaddes kelamından ayet okuyup faiz yasağından bahsediyor Cumhurbaşkanı. Açık bir şekilde söylüyorum. Şu anda dünyanın en faizci yönetimi bugünkü iktidardır. En faizci lideri de Erdoğan'dır. Dünyada bizden daha yüksek faiz ödeyen kimse yok. Peki Kur'an-ı Kerim, aynı Kur'an-ı Kerim, kutsal kelamımız bize demiyor mu emaneti ehline veriniz diye? Niye emaneti ehline vermiyorsun? Niye emaneti milletin hazinesini damadına verip 128 milyarı çarçur edilmesine göz yumdun? Niye emaneti ehline vermiyorsun da ekonomi bilmeyen, hazine bilmeyen, maliye bilmeyen gözüme bakın deyip gözündeki ışıltıdan güya dünyaya refah dağıtacak ülkeye düşünen bir cahil hazine maliye bakanı, bir cahil hazine maliye bakanı yapıyorsun. İşte bir yönetim eğer bu şekilde emaneti ehline vermekten kaçarsa, kaçınırsa, eğer layık olanları değil, rant çıkarını, karını, gücünü düşünenleri iktidara getirirse oradan hayır çıkmaz. Bakın biraz önce otobüsün üstünden hitap ederken bir <clears throat> Kazmanlı oradan seslendi. Dün de Digor'dan bir Kazmanlı söylemişti. Dün Digor'daki bir kardeşimiz demişti ki, kızım 95 puan aldı KPSS'den ama atanamadı. Onun yerine 60 puanlı biri atandı. Bugün otobüsten bu örneği verdiğimde Kazmanlı bir hemşehrimiz de aşağıdan bağırdı. Benim de oğlum 90 aldı, atanamadığı için besileri, hayvanlarımı satıp onu Fransa'ya gönderdim. Ya bundan daha büyük kul hakkı olur mu? Gençlerin bir kısmını hak etmediği halde size yakın diye o makamlara getireceksiniz. Vatan evlatlarını hak ettiği halde onun dışında tutacaksınız. Bundan daha büyük bir ayıp olamaz. Bundan daha büyük bir adaletsizlik olamaz. Değerli Kazmanlar, saygıdeğer divan, çok zor ve çetin bir yola kalktık. Ama herhalde 12 Aralık 2019'da partimizi kurduğumuzda o zaman söylediğimiz şeylere kulak ardı edenler, bu iktidar yolsuzluklara bulandı, bu iktidar halkı unuttu dediğimizde dudak bükenler 2,5 yıl içinde şimdi gerçekleri görüyorlar. Ve birçok yerde karşımıza çıkıp Sayın Başbakanım haklıymışsınız, iyi ki bu partiyi kurdunuz diyorlar. Biz o zaman bu partiyi kurarken bütün zorluklara göğüs gerecek yiğit kadrolar aradık. Dürüst, samimi, güven duyulan ve halkın içinden çıkmış kadroları. Ve elhamdülillah zor şartlarda bütün bu çileli yolculuğu kabul eden nice yiğit insanlar meydana çıktılar. Kars'ta da çıktılar.
Bütün ülkede, ülke satında olduğu gibi. Bu zorlu baskılar altında bu mücadeleyi, zorlu mücadeleyi yürütmek üzere Kars'ta bayrağı eline alıp Çınar bayrağını yükselten Yavuz Bey'e, il başkanımıza teşekkür ediyorum. Kars bizde çok iyi temsil edilen illerden biridir. Aynı şekilde ilçe başkanımız Kasım Bey'e, ki gördüm ne kadar dinamik, Kasım Bey'e teşekkür ediyorum. Kağızman'ı ayağa kaldıracak. Heyecandan yüreğinden ne geliyorsa onu söyle Kasım Bey. Hiç çekinme. Olsun. Heyecan olmadan siyaset olmaz. Heyecan olmadan millet davası olmaz. Heyecanlı olacaksınız. Bırakın onlar heyecanı kaybedenler buradan gitsinler. Yine genel merkezimizde görev yapan iki yiğit Kağızmanlı arkadaşımdan bahsedeceğim. Muhammed Emin Bey. Bugün de babası muhterem Seyda Efendi ziyaret ettik. Bütün Kağızmanlılar tanır, severler. Muhammed Emin Bey de bizim genel merkezimizde en aktif çalışan arkadaşlarımızdan biridir. Kendisi de en ilk günden itibaren meydana çıktı. Ben buradayım başbakanım dedi. Ve Doğu'nun erdemini, hikmetini ortaya çıkardı. Yine divan başkanımız Emrah Bey, Seçim Hukuk İşleri Genel Başkan Yardımcımızın yanında. O da Kağızmanlı. Dün de Digor'da söyledim. İstanbul'daki Karslılar da bizim yanımızda, Digorlar da, Kağızmanlılar da. Kadıköy İlçe Başkanımız Metin Orman da Digorlu. O da İstanbul'un en gelişmiş semtini Metin Bey'e emanet ettik. Gördüğünüz gibi biz Kars'a güveniriz, Kars da bize güvenir ve sever.
Genel Başkanım, Ağrı Merkez İlçe Başkanı, İl Başkanımız bir gün önceden gelmişti. Biz Ağrı'dan geldik bu üç sıra. Ağrı'dan Ağrı'da kadar kucak dolu sevgiler.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ağrı'ya da selam olsun. Iğdır'a da selam olsun. Zakir Bey de orada. Ardahan'a da selam olsun. Erzurum, Ardahan il başkanlarımız da dün buradaydı. Bu bölgeyi ayağa kaldıracaksınız arkadaşlar. Bu bölge Türkiye'de hak ettiğini en az alan bölgedir. Ayağa kaldıracaksınız. Bütün Serhat bölgesini ayağa kaldırmaya var mısınız? Kağızmanlılar, Karslılar, Iğdırlar, Ağrılar. İşte bu düşüncelerle ben çok ümitle, heyecanla gelmiştim. Ümitle ayrılıyorum Kağızman'dan, Kars'tan. Hepinize teşekkür ediyorum bu güzel ağırlama için ve değerli divana da bu güzel yönetim ve organizasyon dolayısıyla hem teşekkürlerimi ifade ediyorum hem de birinci olağan Kağızman Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Uçağa yetişeceğimiz için hakkınızı helal edin. Yolumuz ve yolunuz.